Uzun zamandır ben bugünü bekliyordum zaten. Görevleri icabıyla Türkiye'ye nadir geliyordum. Genelde yurt dışı görevlerinde görev yaptım.
Irak'ın kuzeyinde devam eden Pençe Şimşek Harekatı kapsamında bölgede görevini icra eden piyade uzman çavuş İbrahim Yüzer, bölücü terör örgütü mensuplarınca döşenen el yapımı patlayıcının patlaması sonucu gazi oldu. Tedavisine Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde devam edilen Gazi Yüzer, nişanlısı Funda Nur Baykuş'la tedavi gördüğü hastanede evlendi. Hastanede tedavisini gerçekleştiren sağlık çalışanlarının ve silah arkadaşlarının katıldığı nikah töreninde şahitler huzurunda evet diyen çiftin mutluluğuysa gözlerinden okundu. Genç çiftin nikahlarını Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok kıydı.
İbrahim Yüzer Beyefendi, Funda Nur Baykuş Hanımefendi ile kendi rızanız ve isteğinizle evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet.
Çiftin nikah şahitleri ise Kara Kuvvetleri Komutanlığı Şehit Gazi İşlemleri Şube Müdürü Piyade Albay Doğan Eren'le hastanenin Gazi ve İç Güvenlik Yaralıları Kliniği sorumlu hemşiresi Meliha Aslı Dağdeviren oldu. Bugünü uzun zamandır beklediğini ve çok mutlu olduğunu belirten Gazi İbrahim Yüzer, en çok moral motivasyonu o bana verdi. Bundan sonra da inşallah bir ömür boyu kendisiyle bir arada olmayı istiyorum dedi.
Bu sene zaten düğünümüz vardı Allah'ın izniyle. Nasip bugüneymiş. Sevdiğim yanında. Mutluyum yani açıkçası. Hani Allah sevdiğime bağışladı beni, öyle söyleyeyim. Gazilik de bir şereftir. Allah bunu bana nasip etti. İnşallah ilerleyen zamanlarda yani birlikte her şeyin üstesinden geleceğimizden eminim yani. Zaten beni hayata bağlayan nişanlım oldu. En çok moral motivasyonu burada o verdi bana zaten. Sağ olsun kendisi. Hani bundan sonra da inşallah bir ömür boyu beraber hani olmayı istiyorum yani kendisiyle. Hayat bitmedi, devam ettiğini göstermek istiyorum yani. Yani sevdikleriniz yanınızda olduğu sürece hayat devam ediyor. Ben size öyle söyleyeyim.
Gazi Yüzer'in 2,5 ay süren tedavisi boyunca yanından ayrılmadığını ve hastaneden birlikte çıkacakları günü beklediğini ifade eden Funda Nur Baykuş, yaşadıkları şehir olan Manisa'ya el ele dönmek istediklerini söyledi ve bir gazinin eşi olmak çok onur ve gurur verici bir şey ifadelerini kullandı.
Manisa'da yaşıyoruz biz. Beraber yine Manisa'ya döneceğiz. Beraber el ele dönmek istedik ikimiz bir aynı anda. İkinci hayatımıza başladık. Beraber bu şekilde başlamak istedik.
Yani çok gurur verici bir şey. İbrahim'in eşi olmak, bir gazinin eşi olmak çok onur ve gurur verici bir şey. Benim için döndüğü için hayata şu an hiç zorlanmıyorum. Onun için, hani benim için bir mucize olduğunu onun yaşaması. Yani nasıl anlatabilirim ki bu anı? Hani 2,5 aylık zorlu bir süreç geçirdik. Bunun sonunda bu şekilde böyle güzel bir birliktelik yaşıyoruz. Hem mutluyum şu an, fazla bir şey anlatamıyorum.